Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün size Minecraft'ta bu cape nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Sürümüm 401.14.60 ve ben bu sürümde aldım bunu. Nasıl aldığımı merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Ve bu cape'in nasıl yapıldığını merak ediyorsunuz arkadaşlar ve yapmak istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın, sonra like tuşuna basın ve cape'inizi yapmaya başlayın abi. Bunları yaptıktan sonra bu cape yapın. Yoksa olmaz. <laughs> Yoksa olmaz arkadaşlar. Like tuşuna basın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın abi. Vallahi hadi bakalım. Bunları yaptıktan sonra bu cape'i yapmaya başlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, hemen size anlatayım bu cape nasıl yapılır. Dediğim gibi arkadaşlar, like tuşuna basın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ondan sonra bu cape'i yapmaya başlayın. Yoksa olmaz. Hadi bakalım Allah, like tuşuna basın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ondan sonra yapın arkadaşlar. Yoksa öyle olur. Hadi bakalım. Anlatayım arkadaşlar. Aşağıdaki verdiğim Minecraft linki var ya, Xbox girişli bir link. Kendi Xbox'ına ona giriyorsunuz abi. Kendi Xbox'ına ona girdikten sonra Xbox'ını mesela Minecraft'ı yükledin, Minecraft'ı kurdun. Ondan sonra Xbox hesabını girdin. Xbox hesabını girdikten sonra ben verdim bir tane Minecraft Cape bu linki verdim arkadaşlar. Bu Cape'in linkini verdim. Minecraft Cape link oluyor abi. Minecraft Cape linkine tıklıyorsunuz, satın al var. Yani ücretsizdir ve bedavadır abi, haberiniz olsun valla. Ona satın alıyorsunuz, size Minecraft satıyor. Minecraft'ta bu karşınıza çıkmaması gerekirken karşınıza çıkıyor. Ondan sonra satın alıyorsunuz. Sonra eski bunu Minecraft'ta silebilirsiniz abi. Eski sürümünüze geçiyorsunuz. Ondan sonra Xbox hesabınızı girince bu cape böyle sizi karşılıyor valla. Böyle girince cape'im siliniyor abi. Gördüğünüz üzere bu cape benim yine silindi. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Neyse abi, hemen ilk partımıza, ilk Skywars partımıza geçelim. İlk partımızda karşınızdayız arkadaşlar. Videoyu <laughs> başlatmayı unuttum abi. Videoda olduğumu unuttum. Az daha çıkıyordum oyundan. Ben niye bu oyuna girdim diyordum. Vallahi videoyu başlatmayı unuttum. Dediğim gibi like basın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ondan sonra bu cape'i yapmaya çalışın abi. Yoksa olmaz diyeyim bunu. Vallahi bakın şansınız yaver gitmez abi. Hadi bakalım. Like basın, bildirimleri açın, kanalıma abone olun. Sonra açın abi, bu cape'i yapın. Ondan sonra bakın ben bu sürüm 1.14.60'da bu cape'i aldım deyin. Hadi bakalım arkadaşlar, şu seti hızlıca kuşanayım. Onu da alayım. Sonra hızlıca bir ortaya gideceğim ben. Şöyle hızlıca ortaya gitmek yerine şu adama falan gitsem veya şuradaki adama veya şurada şöyle bir attım. Attım, doğru attım. Attım. Usta tamamdır, ben geldim buraya. Buradan bir Eirax geçti dersiniz. O sıra ben de eşyaları toplayayım zaten. Kankim şuradan şöyle seni, şuradan şöyle seni, şuradan şöyle seni, şuradan şöyle. Elmas setiz arkadaşlar, şu an elmas set olduk. Bakalım çok usta, çok iyi gidiyoruz. Neden bu kadar elmas set oldu? Bir dakika lan, kedi mikrofonuma saldırıyor arkadaşlar. Lan bırak mikrofonumu bırak. Usta kedi saldırıyor şu an bana. Bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim, sal beni. Hemen şuraya gideceğim abi. Hızlısından bir süre gidersem çok ben mutlu ederim. Kankim, kankim. Lütfen bak, telefonum şarjda, şarjım 5. Telefonu şarja takmak zorunda kaldım. İyi eğim döndüremem şu an. Altımdaki blok gitti lan. Ben ne dedim? Bakın eğim nasıl yukarıya baktı zık diye. Baktım adam bana vurduysa ben şöyle.
Usta tamam, iyi kaçtım. Usta iyi kaçtım. Knockback boom diyor. Bakalım. Ben kaçmak zorundayım çünkü ben korkam. Hadi bakayım. Büyük laf ettim, büyük laf ettim. An umarım mikrofona bir şey yapmaz. Önceki kulaklığımı, orijinal kulaklığımı bozdu. Bununla bozmasın. Hadi vallahi kulaklık perçeleyerek ev. Hemen şuraya gideceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, like tuşuna kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve çekilişimiz devam ediyor. Tam tamına 1770 Minecoin çekilişimiz var ve devam etmekte abi. Şu an aşağıdaki linkten o çekilişe katılabilirsiniz belli. Ondan sonra arkadaşlar Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Orada da eğleniyoruz. Oyun arkadaşı bulabilirsiniz. Oyun falan oynayabilirsiniz usta. Ne diyeyim vallahi böyle işte. Hemen şöyle seni aldık kardeşim, şöyle hızlısından bir seni aldım ben. Tamamdır. Neden öyle pusun ben de bilmiyorum. Keskinlik bir, tamam, o kadar fazla da yok. Sen neysin? Sen gel şuraya. Sen bana lazım olabilirsin. Sen lazım olmazsın bana. Sen git. He, neyse ben şuraya daki adamı gideceğim. Koy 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 koy. Koy. Tamamdır. Altına yine blok gitti fark ettiyseniz. Usta senin neden setin yok be? Moralim çok bozdun ha. Kalbim çıt, gözyaşım pıt kardeşim, yapma böyle. Set metal şeyler yap. Bakalım arkadaşlar, ben adamları sürekli öldürüp öldürüp duruyorum. Bu ele kazanacağız umarım. Şu an inanıyorum kendime. Bu ele kazanacağım abi. İnşallah aşağı düşerek kaybetmem. Çünkü inşallah ölerek kaybederim. Ben sarı takımım. 2 kişi falan aldım. Kaç kişi aldım arkadaşlar şu an? Şu an kaç kişi aldım yorumlar kısmına yazarsanız yorumunuza kalp atacağım. Hadi vallahi doğru mu yanlış mı ben de bilmiyorum. Ben de sayacağım vallahi. Doğru yazanların, yanlış yazanların da atacağım. Doğru yazanlara da atacağım. Haberiniz olsun. Usta benim şurada skinim var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle şuraya hızlıca atacağım ben. Kankim atamadım. Attım, aşağı düştüm. Bir şey sorabilir miyim? Ayıptır sorması da. Hani bak ben şimdi bunu attım ya. Ben bunu attım lan dedim bu gitmeyecek. Ben kaçayım bari şu adamdan. Bu adamdan tam koşmaya başladığım an onu attı. O yüzden ileriye gittim, düştüm ya. Ya abi kanser olacağım mal lan, bu niye çarp? Ya ben Craft'ı özledim. Keşke hile açmasaydım. VIP'm de vardı zaten. Neden hile açıyorum ki? Neyse bakalım map arayacağız. Survival arkadaşlar, artık Skywars yeri arayacağız biz. Adam akıllı güzel böyle iyisinden. Klasikten çok güzel bir arayacağız vallahi usta, ne diyeyim ben. Yıldız mıldız var. Bayrak mayrak hiç bence gerek yok. Bayrağa ne gerek vardı usta. Balon balon hani ne bileyim yani süs mü, neden böyle bir şey yaptılar ben de bilmiyorum. Hani T-Hive kasması, bazılarının telefonu çok kasıyor. Benimki kasmıyor. Benim bir tane telefon iyi de yani haberiniz olsun böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, benim telefonum birazcık iyi. Ben de kasmıyor T-Hive. Video çekerken de kasmıyor ama normalde çocuktan çok kasar. Çünkü çok gereksiz şey eklemişler oyuna. Salak salak aptal aptal şeyler eklemişler abi. Salak salak aptal aptal şeyler eklemişler. O yüzden çok iyi yani ıhtan bir server. Ne diyeyim ben. Kanki. Aa bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Neredesin sen? Sen neredesin? Usta ben nereye gideceğim? Ben bilmiyorum bu map'i. Şş, bana oradan bir böyle Bana nasıl vurabiliyorsun ya? Oğlum seni alacağım ben. Seni alacağım. Adama ön vuruşu yaptım bir. Orada kaç hasar verdim gram bilmiyorum. Ama bu var ya bak bu oyun var ya bu oyun. Ben anlamadım ben. Allah çarpsın ben bu hayvanı anlamadım ya. Abi ben adama vurdum lan dedim, adama iyi vurdum. Adam beni alamaz. Demek ki adam bana bu kadar vurdu. 2 tane falan vurdu adam bana. 2 mi 3 mi ya kaç tane vurdu bilmiyorum. Baktım 4-5 kalbim kalmış. Ben de lan 2 tane daha vurursam ölür. Vurdum vurdum ben öldüm anasını satayım adamın bir vuruşuyla. Bu adamlar bana kaç vuruyor ben anlamıyorum ya. Ben her öldüğümde bu adamlara böyle yarım değil de yarımın da yarımını falan mı kalp bırakıyorum? Anlamadım gitti ben usta, anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya. Var bu oyunda var bir şeylik de. Ben mi kötü oynuyorum? Bir hasar verme. Zıplayarak hasar daha fazla veriyor. Bunu biliyorum abi. Bunu bana öğretmeyin de. Hani zıplayarak vurmadı çünkü adam. Zıplamadı bile. Ha, neden yani? Neden? Neden? Neden böyle yapıyorsunuz? Hızlı şöyle. Kanki ben yine gideceğim ortaya. Ben çünkü kaşınıyorum. Hemen kankim bir hemen açılırsan artık ya. Allah Allah. Allah Allah. Gerildim ya. Yemin ederim gerildim ya. Olmaz böyle ya. Kankim tamam, sabır sabır yapmaya çalışacağız. Sabır taşım taştı artık. Sabırım taştı artık, yeter ya. Nereye kadar? Hemen abone olup like tuşuna basın, kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Ondan sonra like tuşuna basın arkadaşlar. Eirax sayesinde katılın vallahi. Hadi bakayım. Hadi bakalım abi. Senden güzel eşyalar mı çıkıyor? Hayır. Senden hiç güzel eşyalar çıkmıyor. Ben oyumu kötü olarak kullanacağım. Aha burada. Burada, burada, burada. Ben buldum, ben buldum. Eirax bulur usta. Hadi bakayım. Seni giyeyim. Arkadaşlar şey yapacağım. Ben şimdi ortaya gittim. Böyle eşya falan iyice toplayacağım. Ondan sonra aşağı düşüp öleceğim. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Ben ölüyorum genellikle. Salak salak saçma saçma ölüyorum ben. Ben usta adamlar kapışıyor da. Ben şu kill'i alırsam. Usta şu adamın ki canı çok az. Aga kanka kaç vurdum kanki, o da vurdu. Oğlum Allah çarpsın o adamdan benim setim daha güzel değil miydi? Güzeldi. O adama ben fazla hasar vermedim mi? Verdim. O adama daha fazla vurmadım mı? Hadi vurdum. O adam yine hasar yemedi mi? Yedi. E bu adam niye ölmedi abi? Bu adam niye ölmedi abi? Ben anasını satayım, ben tahta kılıçla mı oynuyorum oğlum? Vallahi diyorum. Lan ben renk körü falan mıyım? Kanki bu evindeki ne benim? Taş kılıç arkadaşlar bu. Tamam, bu taş kılıç, bunu öğrendik. Bu ne abi? Demir kılıç mı daha iyidir? Taş kılıç. Bence taş kılıç daha iyidir arkadaşlar. Ben bir şey anladım. Bu oyunda ne kadar kötü kılıç kullanırsanız o kadar daha fazla hasar veriyorsunuz. O yüzden ben daha kötü set. Oo arkadaşlar bence bu set daha güzeldir. Bakayım. Hangi? Aa, bence bu daha bunu atacağım. Bunu hiç sevmedim. Bu set git lan, çöpsün sen. Sen çöpsün. Hemen atacağım arkadaşlar. Bakalım valla. Şöyle bakacağım şuraya. Şöyle güzel bir şey yok abi. Ben bulamadım valla. Blok yok. Ananı satayım, oyun blok vermedi bana. Neden blok vermedin bana? Hakikaten blok vermedi. Bu neydi abi? Bu Frozen mıydı?
Bu neydi? Bu da Frozen. Bu da Knockback. Kendimi patlatıyorum ben. Beni salın usta. Benden bir şey olmaz arkadaşlar. Vallahi ben çok gerildim ben. Abi şu an bu videoyu şuraya kadar izliyorsanız kanser olma yazar mısınız? Lütfen yorumlar kısmına kanser olma yazın. Yorumunuza cevaplayacağım. Tamam yazacağım. Hadi bakayım abi. Bunların yorumuna tamam yazacağım. Hadi bakayım kanser olma yazın. Yorumunuza TMM yazacağım. <laughs> Hadi bakayım arkadaşlar. Bakın abi. Bakın bak. Bu oyun bana blok vermedi. Ben şu an ortalıkta geziyorum. Bu videoyu sonra niye sevmiyorsunuz beni? Niye izlemiyorsunuz diyorlar. Ah, 16 tane andezit. Ben anlamıyorum usta, ben anlamıyorum ya. Ben cidden anlamamaya başladım. Vallahi ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.